Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Oyunumuza çok inanılmaz bir etkinlik geldi ki ilk defa beyler, değil mi? Oyun ücretsiz bir şekilde U C veriyor ve kesin olarak veriyor.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Bunu ilk defa yapıyor, doğru muyum?
Evet. Doğru abi.
Bu doğru mu?
Doğru abi, ben bilmiyorum. <chuckles> Doğru olabilir.
<laughs> Sen bilmiyorsun.
Sen diyorsan doğrudur. <laughs>
<laughs> Sence doğru mudur yani bu, onu soruyorum.
Sen diyorsan doğrudur. Ben bu kadar söylüyorum.
Doğru, evet, çünkü doğru Bulut. Bunu sana bu kadar söylüyorum ki oyun ilk defa dostlar ücretsiz bir şekilde U C veriyor.
Of, net doğru o zaman.
Nasıl, hemen size söyleyeyim.
Nereden alıyoruz?
Heh, buraya geliyorsunuz bu hediye paketine, tamam mı?
<chuckles> Nerede o abi?
He, bu hediye paketine geliyorsunuz ama biraz çevre çevreli birisi olmanız lazım.
Geliyorum şu anda.
Yani çevresi geniş Çevre, <laughs> çevresi geniş birisi olmanız lazım.
Oha, ben çevreliyim.
Buraya da dostlar etkinliklere basıyorsunuz. Etkinlikten hediyeye basıyorsunuz. Hediyeden dostlar incele dediğinizde burada oyuna dostlar beş arkadaşınızı çağırmanız lazım. beş arkadaşınız oyuna sizin iletmiş olduğunuz kodla döndüğünde, ananı avradını, kameraya tekme attım, gördünüz mü? Veya sizin isteğinizle döndüğünde dostlar U C'niz geliyor abicim. Nasıl oluyor hemen size açıklayayım. Şimdi şurada bir kodunuz var. Tamam, bak buradan çıkıyorsunuz. Beyler tabletinizde oranızda buranızda girmediğiniz Guest hesap yok mu ya? Bak göreve basıyorsunuz. Tamam mı? Göreve bastığınızda buradaki el işareti, el sıkışmaya basıyorsunuz abi buna. Buna basıyorsunuz. Buradan dostlar paylaşa bastığınızda bir kod var. Tamam mı? Ben bu kodu yorumlara bırakacağım. Eğer ki uzun zamandır hesabını, <laughs> hesabınıza girmiyorsanız yolumu yaptım hemen. Bu kodla lütfen. Bu kodu girin. Bu kodu nereye girmeniz gerekiyor onu da söyleyeyim. Benim Guest hesapta var ya, kesin o kod yeri çıkıyordur bak şimdi. Ananı avradını, kendi hesabım açıldı direkt. Aa!
Benim diğer hesap var da giremiyorum ki.
Misafirdeyim abi.
Nasıl? Aa!
Facebook, Facebook şifremi unuttum. <chuckles>
Bulut işte tam ihtiyacımız olan hesap öyle bir hesap.
Giremiyorum ama ya.
Facebook'un şifresini yenileyemez misin?
Facebook şifremi unuttum. Yok abi, yenileyemiyorum da niyeyse.
Nasıl yani ya? Tamam, şimdi hesabıma tekrardan giriyorum dostlar. Buradan tabletimdeki Guest hesaba basıyorum. Tabletimdeki Guest hesaba basıyorum. Burada büyük ihtimalle... Aa, ben buradan oyunu silmiştim lan tamamen. Ananı avradını, o Guest hesap gitti değil mi?
Duruyor olabilir abi.
Babayı duruyor.
Sildiysen quest gitmiştir ya.
Daha sıfır, evet sıfır hesap gibi şey başlaya bastı. Hay anasını ya. Dur bakayım.
Aa, Kübra ablanın hesabı var.
Aa, Kübra'nın hesabı var harbiden.
Aa evet.
Arkadaşlar harbiden Kübra'nın hesabına çok uzun zamandır girilmiyor ve müthiş doğru bir örnek şu anda. Ben sadece size burada şeyi göstereceğim. Hani uzun zamandır girilmeyen hesapta ne yapmanız gerekiyor? Bunu göstereceğim. Ondan sonra bir tane ilerleme geliyor. beş tane böyle ilerleme oyununda olduğunda oyun size bin iki yüz U C veriyor dostlar. bin iki yüz U C'lik şey veriyor. Sandık veriyor.
beş tane hesap bulabilsek keşke. <chuckles>
<laughs>
Yok mu beş tane oraya girmeyen insan şu an bakayım.
beş tane bulamayız da biz. Ya ben yorumlara benim kendi kodumu bırakacağım.
Zor abi.
E büyük ihtimalle bir sonraki videoyu çekerken ben buradan şeyi almış olacağım. İadeyi.
Ha öyle olur. Evet.
Ha, büyük ihtimalle almış olacağım dostlar. Burada oyun bakın bin iki yüz U C, e, beş kişi oyuna geri davet ettiğimizde bize vereceğini söylüyor abicim.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi seninkini sadece beş kişi yapabilecek ya.
Evet.
Acaba bizimkinleri de mi yoruma bıraksak?
Oğlum benimkinin yapıldığını nereden bilecek diğer kişi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Ya abicim Allah Allah.
Aa, bizim Ahmet de girmemiş bayağıdır.
Aa evet, Ahmet de var. Arkadaşlar bu videoyu editleyen Ahmet de var. <laughs>
<laughs>
Yok mu arttıran abi başka hesabı yok.
Giremiyorum ben buna. Ben şimdi Kübra'dan da şifreyi alıyorum arkadaşlar. Kübra uyandı. Şimdi Kübra'dan bakacağım. Bizim Ahmet'e yazdım. Ahmet'ten bakacağım. Kübra sen en son oyuna ne zaman girmiştin? Luzi buradayken mi? Tamam Luzi sen buradayken geçti mi bayağı süre?
Geçti abi bayağı oldu.
Bir yıl oldu abi. <laughs>
<laughs> Lan bir...
Milattan önce oradaydınız ya.
Ya o kadar da olmadı abiciğim. Bu arada arkadaşlar bakın şu anda buradan Kübra'nın hesabını bekliyorum.
Oldu abi, nasıl olmadı?
Buradan Ahmet'in cevap vermesini bekliyorum. Ha, aa bir yandan da kapı çalıyor şu anda.
Oha kapı. Abi adamdan da al, belki oynamıyordur o.
Tamam kapıya da gittim baktım geldim.
Sordun mu adama?
Sormadım adama tabii ki de böyle bir şey.
Sorsaydın yani.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum girişi yaptı mı? Aa yaptı, tamam. Welcome back dedi zaten burada. Bak bunu dediğine göre sanırım bayağıdır girmeyen hesap olarak sayıyor bunu zaten.
Evet abi. Evet evet.
Şimdi burada arkadaşlar. <laughs> Burada Luzi, Luzi söylesene
<chuckles>
Ben abi şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
oğlum bana. Lobiye dön. Burada şuna basıyoruz. Buna basıyoruz.
Evet abi.
Tamam. Devam et Luzi.
Orada iki tane el olması lazım abi.
Etkinlik kısmında iki tane el mi?
Evet abi. Uzun süre oyuna girmeyen hesaplarda.
Evet bu. Evet evet. Aha, davet numarası.
Tamam.
Arkadaşlar bakın, uzun zamandır girilmemiş hesaba girdiğinizde etkinliklerden bu iki tane ele basıyorsunuz. Bu iki tane elde davet numarası var. Bu davet numarası hangisiydi dostlar? Yani siz kendi hesabınızdaki davet numarası. Benimkini yazmayın oraya.
Söylüyorum abi. Söylüyorum abi ben.
Sus. <laughs> Bu davet numaranızı dostlar göreve basıyorsunuz.
Abi.
Buna basıyorsunuz. Buradan bakın paylaş şeyi var bakın. Buna basıyorsunuz. Burada benimki neymiş? Ben buna yazıyorum bak. G Z Z U A.
Ah.
Tamam mı? Al dedim. Bakın harbiden de çalıştı, tamam mı? Buraya ödülleri verdi. Şimdi beni bir adım ilerletmiş olması lazım değil mi mantıken?
Evet.
Evet abi.
Bakalım beni bir adım ilerletmiş mi? Lan beni ilerletmemiş.
<chuckles> İlerletecek abi.
Abi çık. Oyundan çık tekrar gir abi.
Ulan beni ilerletsene, bunu girdim.
İlerlet abi. Abi çık yap bir.
Çıkış mı yapayım?
Hı hı. Şu mesajı tıkla abi.
Direkt oyunu böyle kapatsam.
Bir dakika abi mesajı tıkla bir.
Tamam. O bin beş yüz U C mi?
Hocam gönderdi abi.
O ne abi? <chuckles> Bu şey ne takas ödülleri?
Oğlum direkt tekte bir tane bin beş yüz U C mi veriyor? Bu ne oğlum?
O nasıl bir takas ama?
<laughs> Lan beş tane.
Nerede yapıyoruz o takası?
Lan beş tane. <laughs> Lan bana bin beş yüz U C nereden geldi? P U B G Mobile atsa P U B G Mobile en az beş bin sekiz yüz ve on bin atıyor.
Sen takas yapmışsın.
O da, o da yani belki bir yılda bir atıyor.
Evet.
<laughs> Artık bin beş yüz mi atacakmış?
bin beş yüz atmaz ya P U B G. Niye bin beş yüz atsın abi sana? <chuckles> Başka bir şey o.
Abi takas ödülleri diyor abi.
Sen kimle takas yaptın? Ne yaptın abi? Ne sattın abi birine? Bize takas yapılmış.
Oğlum Luzi.
Efendim abi.
<laughs> Direkt bin beş yüz mü verdi bir kişi için lan bana?
<chuckles> Abi öyle bir şey oldu galiba.
Olabilir. Direkt verdim mi oğlum?
Abi normalde
Dur şimdi burada bir, bir adım
Oha.
kasayı
ilerletti mi? Aa ilerletti bak.
Aa, ondan verdi galiba. <chuckles>
Ananı avradını, bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar şimdi bak.
Aa bak satın alınan toplam U C diyor. Ne o?
İki kişi ilerlettiğimde buraya gelecek. İki kişi ilerlettiğimde buraya gelecek. Üç kişi ilerlettiğimde buraya. Dört kişi davet ettiğimde buraya. Beş kişi davet ettiğimde aha da bu U C sandığını verecek dostlar. Buradan da bin iki yüz U C bize veriyor. Bilginiz olsun. Yani bin iki yüz U C alıyorsunuz. Şimdi Kamil Ahmet'in de şey yapmak isteyecektim. Ama bu şu anda ha, geldi mi?
Geldi. Geldi geldi.
<laughs> Yani yakışıklı ve güzel bir tanem.
<laughs> Tam üstüne geldi.
Ahmet'in Ahmet'imin de
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
hesabına yapacaktım. Ahmet'im daha günaydın Ahmet'im. <laughs>
<chuckles>
Ne oluyor abi?
Günaydın kardeşim, ne haber?
İyi abi sen.
İyi. E, Ahmet senin P U B G Mobile hesabının girişini bana verir misin? <laughs>
Dolandırılacak mıyım abi, ne oluyor?
Lan niye dolandırıyorsun oğlum oynamadığın oyunda?
Versene oğlum hesap, hesap satacağız. <chuckles>
<laughs> Senin girişini sağlasana kardeşim bize.
Alayım da hatırlamıyorum ki.
Ahmet. Oo, o zaman kendin gir orada. Yüklü mü bilgisayarında P U B G Mobile?
Değil.
Kovuldun.
Bakın arkadaşlar toplam çağrılan oyuncu bir bölü beş diyor, onu gördünüz mü? Bak bir bölü beş. Ahmet Kamil'i olsa iki bölü beş. Ahmet gir abicim hesabını buraya. Söyle. Ne girişi? Twitter mı?
Facebook'ta.
Facebook girişi mi? Söyle bana Facebook hemen.
İşte hatırlamıyorum ki. Kullanıcı adını hatırlamıyorum.
Özelden doğru at. Ahmet vakit kaybedemeyiz bu arada. Eğer yoksa tamam, yok.
Yok.
Niye yok? <laughs> Oğlum baksana.
Şey hatırlamıyorum. Şu an bakıyorum e-posta gözüküyor mu diye.
Tamam arkadaşlar, bu videoyu editleyen Kamil Ahmet, şu anda sesini duyuyorsunuz. <laughs> Hesabını vermiyor. Böyle editör de olmaz olsun, tamam mı?
Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Artık istemiyor ki arkadaşlar ben onun hesabından bir gelir elde edeyim U C olarak. Her neyse, sizler dostlar böyle arkadaşlar edinmeyin, tamam mı? <laughs> Sizler Aa, okul dönemi ya şu an mesela. Okul arkadaşlarınızdan bu işi çözebilirsiniz değil mi? Aslında.
Evet abi.
Evet.
Çünkü okulda mesela P U B G'yi bırakıp LoL'e başlamış adam var. P U B G'yi bırakıp Valorant'a başlamış adam var. P U B G'yi bırakıp oyunları tamamen de bırakmış birisi var. Bunların hesaplarını bunu girerek bu U C ödülünü dostlar alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben kendi kodumu yorumlara bıraktım. Zaten siz ekranda da gördünüz dostlar. Eğer siz uzun zamandır oyuna yeni girdiyseniz benim kodumla <laughs> girerseniz ben de sizin sayenizde U C alacağım. Ahmet'in yapmadığı güzelliği yani bana yapmış olacaksınız. Ee, sizi de seviyorum.
Abi hatırlamıyorum ki.
Bak, <laughs> Ahmet sen konuşma artık. Tamam mı? Sen diyecek hiçbir şey lafım yok sana, onu söyleyeyim. Bu yaptığın ayıptan başka hiçbir şey değil, tamam mı?
İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Vallahi ayıp ya.
Burada iki P U B G Mobile hesabını verecektin. Vermiyorsun. Arkadaşlar bu
Abi en son iki yıl önce girmişim. Nereden hatırlayayım ya?
bu videoya atılan her like Ahmet'e bir ayıp be demek, tamam mı? Ayıp lan sana demek.
Ayrıca bir tane tokat.
Oha ne oluyor?
Bu video on beş bin like gelirse editör Ahmet maldır. <laughs> Hadi bir kere de Ahmet'i mal yapalım kanalda. Kime maldır desek like geliyor harbiden. <laughs> Yavaş yavaş bütün çevremi mal yapacağım like için. <laughs> Tamam arkadaşlar, burada gördünüz, ben size kanıtladım bunun çalıştığını. Buraya geldiğinizde bu paketi alıyorsunuz. Bu pakette ne bildiğiniz gibi benim burada e, envanterimde sakladım. Aha da şu bol bol U C veren bir paket. Nerede o? Ha, bundan bir tane daha gelecek yani, bilginiz olsun. Ama onda sınır bin iki yüz abicim. Dediğim gibi hala like atmışsınız, like atmayı unutmayın dostlar. Biz de artık hızlıca oyuna geçelim. Go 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 go. Hemen kapı girişinde bir sürü silah vardı beyler bu arada ama içeri girmeyi tercih ettiniz, okey. Beyler aynen o üsttekileri ben oynamanın çok rahat taktiğini biliyorum.
Abi yukarıdan vurdu.
Onları yok edeceğiz. Aa, Kara Hüseyin mi?
Kara Hüseyin'i aldılar abi.
Kara Hüseyin'in içinden geçtiler. Şimdi beyler yukarı duymuyor, tamam mı?
Yok abi.
Yukarı bak.
Bir dakika.
Tamam gel.
Geleyim. Heh, geldim.
Yukarı emin olun ki duymuyor. Duyduğunu zannediyor, tamam mı? Bak şimdi biz sağdan gidip çıkacağız. E, adamlar bize bakmayacak bile. Gel.
Tamam.
Sadece gel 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 gel. Çıkıyorum.
Geliyorum abi sadece.
Arkandayım.
Çık o. Bak gördün mü?
Evet. Bir gitti.
<laughs> Çok basit. Bir tane daha geliyor buraya.
Başka aha başka. O ne?
Bir tane burada pusan varmış.
<chuckles>
<laughs> Bir tane de sağ altı var. Luzi senin al, sağ altın. Aa geldi Luzi. Burada burada önümde. Üçüncü şahıs yapıyor.
Aa arkam vurdu bana. Beni ba- başka bir yerden vurdular.
Tamam sıkıntı yok. Sen çık yukarı doğru. Ya da çıkma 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 çıkma.
Burada alırsın. Evet.
Luzi bayılmaman lazım, bomba geldi.
Lan lan.
Attım. Yanında abi yanında.
Aa o da yandı, evet tamam güzel de bulut direkt çekildi.
Patladı.
Acaba uçağa yakın geçecek mi bulut? Üsttekileri çekemedik de
Arka çekti onu.
Ee, o, ora, oraya geliyor.
ya. Ha geliyor mu buraya?
Aa bot bak hemen açıkta.
Geliyor geliyor oradan. Tam üstünden geçiyor.
Tamam biz şey yaparız. Kar silahın var mı?
Var abi.
Şuraya yapsana acil.
Aa en üstümüz var abi.
Tamam şuraya sen kar yap.
Paraşütle vurmazlar herhalde beni geliyor. <chuckles>
Ee, e, sen bulut bize, bize gelirsin de. Direkt bölgedeyiz.
Tam size geliyor. Atladım şu anda.
Bizim üst var ya bulut, üst var.
Üç aldım abi.
Sizin bir üstünüz mü?
Üstteki o ufak yer var ya, orası var.
He.
Aa baydım mı yok. Bayamadım.
Sen daha iki çaldım.
O, o ne?
Çektim dedim. Abi beş elli altı var mı?
Aa iki baydım.
Abi sol.
Ben atladım buraya.
Abi altımız geliyor.
Aa duydum.
Silahım yok ama.
Tamam sıkıntı yok. Aa yanmış. Yanmış yanmış.
Yeniyor.
Poposu yanıyor evet.
Diğeri nerede? Bir tane daha vardı.
Altta abi.
Aşağıda galiba.
Alt kat.
Geliyorum.
Sağa geçti. Biraz vurdum abi ona.
Öldü.
Bravo. Güzel bait, güzel bait, güzel bait. Böyle zeki oynayışları seviyorum ya.
Hayırdır lan. Yemek yedim abi o yüzden.
Şu ka- <laughs> Demek
<laughs> Nerede kaldı?
kafası çalışmaya başladı, anlamadın mı oğlum?
<laughs>
<laughs>
Niye girdim abi o yüzden?
<laughs>
Oğlum şu karşıda var ya, benim var ya çok kilim kaçtı ya. Senin önün mü Loze? Aa bir, bir tane bak şu, şurası kaçıyor lan bir tane.
Yok yok abi, birisi daha geldi yani altı kişiler şu an. üç var.
Aa ev ev evde.
Aa!
Hayır.
Oha nereden çekti ben abi? <chuckles>
Çatıda.
Salak ya.
Senin ben tipine tüküreyim ben.
Değil mi?
Çatıya çıkmış evet. Biz de baş başa kaldık. Şu alt tarafta bot vuruyorlar galiba. Onlara bir sinsi gidip operasyon mu yapsak acaba?
Soldan iki kişi zıplıyorsun.
Aa bunlar ne abi?
Ne?
Abi altın.
<chuckles>
Abi.
Ne?
<laughs> Önümüz abi önümüz.
Kaç kişi?
İki.
Zıplıyorlar.
Abi.
Nasıl zıplıyorlar? Harbi mi?
Evet. Luzi'nin önünde.
Abi yanımda şu an.
Oğlum sana geldiler onlar.
Zıplıyor üç kişi.
Abi üç oldular abi.
Alo.
<chuckles>
üç oldular.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Vural ben değilim. Vural ben değilim. Arkanızdaki odalar.
Oğlum manyak mısınız siz? Buradayım Kamiller, yanlış adama bakıyorsunuz Kamiller.
Lan abi.
Abi adamsın adam.
Lan o adam değil, ben adamım ben ha.
Abi.
O ne? O da oğlum, o da arkadaşları galiba. Arkadaşları mı? Arkadaşınız mı bu?
Pardon pardon abi pardon. Arkadaşınız mı?
Abi video mu çekiyorsun?
Arkadaşınız mı bu? Bu arkadaşınız mı?
Evet evet.
Oğlum tutsanıza çocuğu. Evet video çekiyorum şu an. Bot var! Botu vurma!
Abi
Botu vurma! Botu vurma!
Abi
<laughs>
Abi şaşkınım ya.
Oğlum <laughs> he.
Yemin ederim izlekle abi.
Vallahi videodayım şu an. Ye yemi bugünün video.
Ben de kay.
Vallahi bugünün videosu hem de. Öğlen ikide üçte yayınlanacak.
Adamsın abi.
<laughs>
Beklesene ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam o zaman nasıl?
Sen bana niye adam değil dedin?
Oğlum hayır, adam değil demek istemedim yani. Vural benim demek istedim de orada dilim sürçtü. Buggy geliyor lan.
Abi araba geldi. Araba geldi.
Bek bekle çocuklar, saklanın saklanın saklanın.
Aa canları yok.
İkisini de mi vurdun?
Oğlum oha. Oğlum şaka mı lan?
Evet ikisini de vurdum abi, canları yok.
Ekran koydun oğlum oha inanamıyorum.
Birisi duvar arkası.
Oğlum Vural
Şunları açalım mı?
Şurada. Diğer evde.
Tamam tamam.
Baygın.
Aa canı bir lan Luzi.
Bekle abi.
Tamam bekliyorum, sıkıntı yok. Can dön can dönüyor içeride. Döndü.
Kapıdan çıktı. Beni çekti. Bravo, nihayet.
Aldım abi. Ağzına tükürdüm. Niye finish atıyorsun lan?
Nihayet çektin Luzi, tebrik ederim kardeşim. Bayağı zor oldu galiba.
Abi çok pis kaçtı var ya. Çok kaçtı abi.
Baya...
Çok kaçtı.
Aynen, gözünün önünde beni bitirdi, bayağı zorlayıcıydı senin için. Oğlum çocukları niye vuruyorsun?
Ne? Çocukları vurmuyorum abi.
Ha o şey, o diğer Kamil'di, tamam.
Abi küfürleri diyor.
Kim?
Yani yürü lan.
<laughs> Şu an havadayım, tiplere bak tiplere.
Bakın beyler bak iki yüz kırk yönünden bir tane delikanlı geliyor. Bak iki yüz kırk yönünden. Bak.
<laughs>
Bak bak paraşütte şu an bak. Bak. Adam gibi adam geliyor. iki yüz elli beş bak. Koşun saldır. Saldır koş.
Adam ya, adam ya, adam geldi adam.
Allah Allah Allah.
Adam ya adam gel.
Dans edeceğim şu an.
Abi saldır.
Sıkıntı yok arkadaşlar, tekrardan geldim. <laughs> Selamünaleyküm.
Abi lütfen ekle bizi ya.
Tamam, şimdi ben sizi vuruyorum. Bana şey şeyden, rakibi izleden gönderin, tamam mı? Bu kim oğlum? <laughs> Bu ne yapıyorsun oğlum?
Tamam abi
Ha sen görüyor musun beni?
Evet.
<laughs> Aa ben gözüküyor mu öyle bu?
<laughs>
He.
Ben yardım edeceğim size.
Abone mi olsunlar? Ta- arkadaşlar duydunuz mu?
Burada oyun. Evet abone olsunlar.
Adamsın lan sen. Vallahi söz veriyorum, ekleyeceğim size. Eklemezsem adam değilim.
Tamam abi.
Ananı avradını, o ne?
O ne?
Ha bot bot, bunlar bot.
Abi vurun bizi vurun.
Tamam.
Vurun bizi.
Bekle. Hadi öptüm abicim. Sizi seviyorum, canımsınız. Kendinize iyi bakın.
Adamsın abi.
Vi- <laughs>
Ben abi.
Videodan videodan izledikleri için dostlar böyle öpücükler onlara. Tamam, güzel.
Ben ruhumla destek olacağım size.
Evet, fark ettim onu. Onu, onu fark ediyorum şu an.
<laughs> Ne yapıyorsun? Loot mu yapıyorsun bunu? <laughs> Yap bakayım.
<laughs>
<laughs> Güzel yapma değil mi?
Çok komik tipin.
<laughs> Gidiyorum ben. <laughs> Yoldaşım ben. <laughs>
Abi Bulut abi söyler misin? Oyundan konuşabilir mi?
Ben buraya nasıl çıkacağım ben ya?
Oyundan şimdi konuşuyor abi.
<laughs> Ben buraya nasıl çıkabilirim ya? Kendimi Süper Mario gibi hissediyorum ama. Abi ben buraya nasıl çıkacağım ya? <laughs> Oğlum oyun yetmiyor.
Oğlum harbiden nasıl çıkacaksın?
Allah Allah. <laughs> Ben burada bekliyorum, siz devam edin.
<laughs>
<laughs> Noel Baba'yı bekleyin, geleceğim.
Abi gel.
<laughs>
M G, M K, U K her şey ver abi.
Oha.
Evet arkadaşlar, drop'umuz inmiştir şu anda.
<laughs>
Drop'umuz açılıyor. Bekliyoruz. Ne çıktı? <laughs> M G çıkmış drop'tan.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya, bir dur ya. <laughs> Aha gitti lan. <laughs>
Keşke adamlar da görse beni, çok zevkli ama.
Ananı avradın, araba Luzi. Tam önümüzde durdu Luzi. Ne yapıyor? Ne? Nick'e bak.
<laughs> İsme bak.
Lan bu nasıl nick? Bu nasıl nick oğlum?
Abi kastı.
Aa kastı harbiden.
Yok, arabanın içine git.
Abi çok kastı.
Bayağı kastı Luzi.
Görüşürüz.
Bence araba geliyor abi bir yerden de.
Nereden geliyor? Oha!
Aa kasıyor.
Solda. Sağa geçiyor arkanızda.
Abi sağ. Abi arka.
G'ye çarptı.
Geyikte durdular.
Uzak bize sıkıyor.
Uy.
Helal.
Ne yaptık oğlum adamlara lan Luzi?
Ne yaptık abi biz oraya?
İlerisi de bize sıkıyor ha.
Evet abi Beşiktaş mı? Abi niye vurduk ya?
E bize ileriden sıkanlar ne iş?
Bakmaya çalışıyorum abi de göz görüyor musun abi sen?
Yo, görmedim.
Abi yalnız sprey çok iyi oturdu ya.
Benim de oturdu vallahi da yandan bana sıkan var ya, o beni tutturamasın diye sürekli sağ sol yapmak zorunda kaldım.
Hı hı. Benzinlik tarafından mı hatta bu? Soldan.
Vallahi anlamaya çalışıyorum da. Aa buggy. Buggy Luzi. Buggy'ler.
Abi çıkalım buradan. Neyse vurdum.
Oha beni nasıl ezdi? Vur oğlum. Tamam. Diğerine dikkat.
Ağaçta durdu diğeri.
Info vermesin, çek istersen. Kitini bas.
Aa tepesi de geliyor abi.
Bomba geldi. Öldün.
Hayır. Abi yavaşladım, ne oldu?
Oğlum dibime... Ölmedin mi sen?
Abi?
Ne oldu?
Öldü.
Oğlum öldün, neye başlaması?
Abi internetim gitti.
<laughs>
Oo, bunun interneti niye gidip duruyor oğlum bu çocuğun?
Sen ezilmedin ki bu arada. Sen nasıl ezildin oğlum?
Ben de evet yani.
Yanından geçti, ezildi. <laughs>
Saçmalık yani, saçmalık. Bana değmediğine yemin bile edebilirim bu arada.
Değmedi abi, ben de bakıyordum.
Kayıttan bakacağım anasını satayım lan.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması.
Neyse vurdum.
Ha aynısını gördüm.
Bu ne?
Aynen aynısını gördüm.
Bu ne abi? Ez- ezilmeden niye eziliyorum abi ben ya?
Çarpmıyor ki amına koyayım.
Ezilmeden niye eziliyorum?
Araba sana de değmiyor bile. Çarpmayı geç.
Gerçekten araba bana değmeden araba beni eziyor ya.
Bak.
Vurdum.
Ne a, a, oğlum arka tekeri mi
Bence değiyor gibi gözüküyor abi orada.
Bakayım. Yok oğlum bak.
değiyor? Ne oluyor?
Yok abi değmiyor ki.
Evet.
O da değmiyor.
Vurdum.
Yanlıyor orada.
Neyse vurdum.
Bak. E, değmedi.
Oha beni nasıl ezdi?
<laughs> Tekerin hitbox'ı mı şey? Ha, değmiyor ki burada.
Yani burada araba değiyor mu bana Luze?
Yok abi değmiyor orada araba sana. <laughs>
Bir dakika abi, değmiyor abi. Ama benim gözümden açayım mı?
Senin gözünde ben çarptım mı bildiğin?
Evet. Bak.
Bakayım, aç bakayım.
Giriyorum.
Yo aynı.
Yo, sende de öyle.
Aynı mı?
Aynı.
Aynı.
Abi değmiyor mu?
Yo.
Ha bak değiş <laughs> derken yanlarken vuruyor adam.
Senin internetine ne oluyor?
Ha bak.
Dünyanın en güzel ezilmesini yaşamışım Luzi'nin ekranında bu arada yani.
Drift çekerek gezmiş adam. <laughs> Yanlayarak gezmiş adam.
Gerçek olamaz ya. Harbiden beni bulur.
Ha bak. Bomba geliyor. Bak kitim basıyorum.
Ha bu ne oğlum?
<laughs>
Bu ne?
<laughs>
Yava- <laughs> Yavaşladım diye öyle.
<laughs> Ağır çekimde öldü ama.
Abi saçmalama, kiti basıyorum.
Aa, çıldıracağım.
Kitten sonra bombayla ben. <laughs>
Bombaya bakışı çok iyi ama. <laughs> Adam yavaşlatıcı bomba attı böyle. Aman yavaşlatıyor.
Oğlum sen sen niye oyunu ağır çekimde oynuyorsun dostum? <laughs> Senin internetinde ne var?
Abi internetin gidip geliyor iki gündür.
Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Saçma sapan bir ölüş oldu yani. Yapacak bir şey yok. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. U C'leri almayı unutmayın. Benim koddan da girerseniz haber, haberim olsun. <laughs> Bir sonraki videoda aldığım paketi göstereceğim size yani.
Tamam. <chuckles> Söyleriz.
Haberiniz olsun. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.